Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC'de 107 108 kaç kere açabilirim? 3. 2 kere, ondan sonra bakarız. 1 2 geliyor o zaman. 107 100 107 109'dan Şampiyonlar Ligi 108 olması lazım garanti. Fransa sağ kanat Paris kim? 109! 109 Desire Doué. Ve bu da ikinci paketimiz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Totti iyi. Stoper. 108 Bastoni iyi. Çok iyi oldu hatta. İyi de iyi. Çok iyi. Çok iyi paket. Konuşamadım. Buradan paramız var. 400. 400'e ne alabiliriz? 400'e ne alabiliriz? Bir tane bundan açsak. Satılabilir bir şey var mı? Bu satılabilir mi? Yok, satılamaz. Geç. Bakalım. Burada satılabilir. Var ama çok düşük. O zaman şuradan açıyorum. Yapacak bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim. Almanya. Selo. Kullanamam zaten. 104. Tamam olsun. Yapacak bir şey yok. Dan da bir şey açamıyoruz galiba. Yani açabiliyorum da. Bir günlük bu kadar olsun.